Dizimiz olacak inşallah senaryosunu yazdık onu yakın bir zamanda televizyon ekranında inşallah Şubat ayı gibi düşünüyoruz nasip olur senaryosu bitti yani bitti derken birkaç bölümü yazıldı tabii ki üzerinde değişiklikler olacaktır gündem'i yakalamak anlamında ama yani yakın bir zamanda artık fragmanlarıyla. Kaos aslında kaos yönetimi diye bir ideoloji var ve o ideolojide dünyayı kaosa yönlendirip kaosla yönetmek. Biz de bu kaos yönetiminden nasıl kurtulabiliriz, nasıl çıkış sağlayabiliriz derdini şimdiden anlatmaya çalışacağız. Ve kaos durumlarında elimizden neler alınır? bu ee, nelere e, karşı e, savaşmamız gerekir nelerden muzdarip olabiliriz bunları e, hikayemizde anlatmaya çalışacağız ee, yakın e, coğrafımızdaki e, ve e, işte körfez olsun bu e, civardaki bütün ülkelerle e, değişen denklemde siyasi ve coğrafi denklemde hı hı. E, Bizler nerede olacağız, nasıl duracağız, neler yaparız, bunları irdeleyecek hikayelerimiz olacak. Ee, ayrıca tabii global anlamda da, e, ta işte Myanmar'dan, Afganistan'dan, Makedonya'ya, hatta hatta Amerika'ya artık uzanan hikayeler e, olacak diye şimdiden müjde verebilirim.